Arkadaşlar çalışmamızda tabloda biraz sağa doğru kaydık. Bakın Excel'in şu soluk kendi çizgileri var. Bu çizgilere klavuz çizgiler adı veriliyor. Ben bu çizgileri görmek istemiyorum. Şunu yapabilirsiniz. Yanlış yöntem tabii ki. Aralığı seçersiniz görmek istemediğiniz yeri. Home menüsü. Arkadaşlar buranın zemin rengini beyaza boyarsınız. De şu anda milyonlarca hücreyi beyaz yaptım. Ondan sonra yarın dosyamın boyutu niye şişti? Arkadaşlar kesinlikle yanlış yöntem. Bunu tercih etmeyin. Geri aldım Ctrl Z. Eğer Excel'in kendi soluk çizgilerini görmek istemiyorsanız View sekmesi, Grid Lines, görünümler klavuz çizgilerini kaldırın arkadaşlar. Bakın Excel'in bütün soluk çizgileri kayboldu. Görmek istiyorum. Tekrar aktif hale geldiğimde arkadaşlar bütün çizgiler karşıma geldi. Aynı şekilde Excel'in A, B, C, 1, 2, 3, 4, 5 başlıkları artık yok. Veya var. Tepedeki FX çubuğu formül yazarken çok ciddi avantaj sağlayacak bize ama artık görünmüyor. Veya var. Sadece kaybedin diye söylemiyorum. Biri kaybetmişse göstermek için de buradaki seçeneklere hakim olmak gerekiyor. Teşekkürler.